Herkese merhaba. Harvard Üniversitesi'nin dergisiyle devam ediyoruz. Harvard Business Review, Mindfulness üzerine. Şimdi bu videonun tamamen uygulama üzerine olacak. Bir sonraki videomuzda e, farklı tutumlarla ilgili olacak ve düşünce şekillerinizi değiştirmekle ilgili olacak. Mindfulness'la ilgili. Başlayalım. Şimdi şu duyguyu hepimiz biliriz diyor. E, derse başlarsınız sabahtan. İşte saat e, sabah dokuzda onda başlarsınız derse. Sonra gün bir, bir anda hızlı bir şekilde geçer ve gün bittiği zaman ne yaptığınızı, ne ya eve yani gece olduğu zaman ne yaptığınızın farkında değilsinizdir. Neler olmuş, neler bitmiş hiç farkında olmadan çalışmışsınızdır. Bir an önce gün bitmiştir. Yani e, bir şeylerle uğraşmışsınızdır gün boyu. Neler yaptığınızı bile fark edemeden akşam geldiğinizde ben bugün ne yaptım dersiniz ve şöyle bir pişmanlık oluşabilir. Ben hiçbir şey yapmadım, verimsiz geçti bugün gibisinden. Ne kadar gün boyu çalışmış olsanız bile ya da hiçbir şey hatırlamayabilirsiniz. Bunun sebebi işte mindful olmadan, yani farkında olmadan, bilinçli olmadan e, çalışıyor olmanız, bilinçli olmadan yaşıyor olmanız. Ki araştırmalara göre de insanların yüzde kırk yedisi yapmakta olduğu işten farklı bir şey düşünüyor. Ki sizde de oluyor olabilir. Ders çalışıyorken bin bir tilki dön-, dönüyorsa bu zaten veriminizi oldukça indirecek bir şey. İşte mindfulness burada işe yarıyor. Bunu engelleyecek. Size şimdi teknik ve yöntemler vereceğim. Ve işte iki yüz elliden fazla milyar dolarlık şirkette binlerce üst düzey çalışanla, üst düzey çalışanla, C E O ile falanla yani yapılan araştırmalar sonucunda kesin net bir şekilde işe yaradığı kanıtlanmış bir şeyden bahsediyorum size. Bilimsel olarak yani. Şimdi güne başladığınız zaman, şimdi egzersizi veriyorum. Güne başladığınız zaman stres seviyeniz en yüksek seviyede. Sabah uyanır uyanmaz telefonunuzun bildirimlerine bakıyorsanız ve telefona dalanıyorsanız o zaman zaten, e, şey, e, zaten günün daha başında itibaren yani en tetikte olduğunuz zamanı boşa geçirmiş oluyorsunuz. Ve şimdi tam derse başlayacağınız zaman, başlamadan yarım saat önce ya da gözlerinizi kapatın. Ve şu mindfulness egzersizini yapın. Rahatlayın ve dik oturun. Tüm dikkatinizi nefesinize verin. Konsantrasyonunuz tamamen nefes alış, alıp verişinize odaklansın. Nefes alın, nefes verin. Dikkatinizi dağıtmadan içinizden gelen nefes alışverişlerinizi sayın. Aklınızı dağıtacak ne gelirse gelsin zihninize, tekrar nefesinize odaklanın. En önemlisi de bu nefes alma süresinin, yani bu boşluk süresinin, bu sakinlik süresinin keyfini almaya, keyif almaya çalışın. Yani bu anın fark edin ve bu anın keyfine varmaya başlayın. İşte bu egzersizi işte, e, günün geri kalanında ise önemli işlere odaklanabilirsiniz. Molalarda iki dakika, üç dakika, beş dakika boyuncalık seanslarla nefes alıp nefes vererek mindfulness'ın bir egzersizini yapmış olacaksınız ki sadece bu egzersizi yapmanız bile hayatınızda büyük değişikliklere sebep olacak. Şimdi çok saçma gelebilir, ne anlamı var? Sa- ya bunu, e, sadece uygula, böyle düşünüyorsan. Emin ol, uyguladıktan sonra ne anlamı olduğunu göreceksin. Hayatındaki değişiklikleri fark edeceksin.
İşte bu egzersiz gün içindeki etkinliğinizi arttırmanıza yarayacaktır. Çünkü mindfulness temelde iki beceriyi arttırır. Odaklanma ve farkındalık. Odaklanma o anda yaptığınız olan, e, işe yoğunlaşmayı, farkındalıksa işte önemli olan bu. Yani ne kadar zihniniz, zaten zihniniz maymun zihni gibi. Maymunda birçok ya da başka hayvanlarla birçok benzer zihin fonksiyonunuz var. Maymun zihni gibi düşünürseniz sürekli o daldan o daldan o daldan koşuşturuyor. Ki stresinizi de zaten bu oluşturuyor. Bundan dolayı yapmanız gereken, siz işinize odaklandığınızda bu tür dikkat dağıtıcı şeyler gelirse eğer de, tekrar işinize dönmeniz. Tekrar nefesinize dönmeniz. Ne zaman dikkatiniz dağılırsa ki tekrar dönmeniz. Ne kadar dağılırsa tekrar dönmeniz. Ve dikkatinizi dağıtan şeylerden de kurtulmanız. İşte mindfulness sadece e, bu uygulama sayesinde bile sizin düşünce kalitenizi arttıracak ve stresinizi en önemlisi de düşürecek. İşte elinizdeki işe konsantre olun ve içsel ve dışsal tüm dikkat dağıtıcı unsurları fark edip savuşturunuz. Bu yolla mindfulness etkinliğinizi ve yaratıcılığınızı arttırırken hatalarınızı da en aza indirecektir ve aynı zamanda verimliliğinizi de maksimuma çıkaracaktır. Evet, e, bir sonraki videoda diğer mindfulness e, uygulamalarıyla ilgili olacak. Uygulamalardan sonra da bakış açıları vereceğim size. Ondan sonra da dediğim gibi Şubat ayında da artık tek tek birinci taktik, ikinci taktik, üçüncü taktik şeklinde videolar, her biri ayrı video olacak şekilde kanalda şu ana kadar vermiş olduğum tüm taktikleri e, özetleyecek bir şekilde ve o fikirleri, o taktikleri uygulamasıyla birlikte size aktarmış olacağım. Kendinize iyi bakın.